Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu turu yapacağız. İlk başta yapıyordum ama işte abim falan geldi dedi ki konuştu falan. O ara video kesildi. Bu arada arkadaşlar üç beğeni gelirse şu F on altı yapmayı göstereceğim. Söyleyeyim onu da. Neyse. Hemen yapmaya geçelim. Şimdi ilk başta geliyoruz. Bakın şuraya bir şu şekilde, sonra bir, iki, üç, dört yapıp yani şurada üç blok kalacak. Şurayı da şöyle bir şey yapacağız. Anladıysanız güzel. Şimdi şunu yapacağız. Şurada bir blok boyu kalacak. Sonra ise şuraya bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç yapıp şuraya bir, iki bu görüntüyü vermeye çalışacağız. Sonra bir de tekerleklere şunlardan koyun. Tekerlek gibi gözükmesi için. Sonra şuralara ise şundan koyun böyle. Şimdi nerede? Kuars merdiven bloğu. Kuars merdiven bloğunu şu şekilde koyacağız. Ve şurayı da cam. Tamam, bu da oldu. Şimdi arkadaşlar sesim kapandı az önce yanlışlıkla. Şunu yapın. Sonra şöyle bu arada burayı kuarsla kapatabiliriz ama kapatmadan önce de şuraya bir tane ışık koyun. Devam. Böyle böyle. Sonra buralara ise şundan koyun. Tamam mı? Şimdiye kadar her şeyi doğru yaptıysanız şöyle bir görüntü elde edeceksiniz. Şimdi devam ediyoruz. Şunu kırak çünkü bu lazım değil. Şimdi bak şu dördüsünün tam ortasına. Ne oldu lan? Neyse hadi. Tamam. Şuraya şunu koyun. Bu arada şuraya şunu koymayı unutmayın. Sonra etrafına şundan yuvarlak yapın.
Yuvarlağı yaptıktan sonra şuraya bir blok gelin. Sonra şunu. Bir blok burada kalacak. Şunların arasına şunu koyacağız. Devam. Şimdi çimeni kırıp şunların altına bir, iki. Şu görüntüyü elde edeceğiz. Bir tane tam, bir tane yarım. Sonra böyle arkadaşlar. Tam olarak bakın beş blok. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu saymazsak beş oluyor. Sonra buraya bir tekerlekler için böyle şey koyacağız. Ve tekerlek görüntüsü vermek için buton. Arkadaşlar şimdi de şu bakın. Sonra şöyle gideceğiz. Şuradan iki defa yapacağız. Sonra şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Sonra kuars, kuars, kuarsın şu bloğunu alıp bir, iki, üç. üç değil dört. Aynen dört. bir, iki, üç, dört yapacağız. Ve ondan sonra bir de şuraları da koyacağız. Böyle gideceğiz. E şunu da yapıp bakın şurası üç olacak. bir, iki, üç. Orası dört olacak. üç. Sonra böyle gidecek. Sonra işte şuralara ta şuraya gelecek kadar işte şu bloktan koyup ondan sonra şuraya bir tane quartz blok koyup şunu böyle düz, bunu bunları böyle yapacağız. Aynı aynı taraf, diğer tarafta da aynısını yapalım. Tamam, mükemmel gidiyoruz. Şimdi bunları kırabiliriz. Arkadaşlar şimdi de ilk başta gelip şurayla şuraya blok koyacağız. Ve şunu yapacağız. Aynısını diğer tarafa da. Ve kıracağız. Şimdi arkadaşlar şuraları ilk başta kapatalım. Ve şimdi her yeri kapatacağız böyle.
altı dakika oldu şimdiden. Şöyle kapatın. Ama üstü kuarsa kapatmayacağız. Üstü birazcıktan bir şey yapacağız. Devam. Şimdi arkadaşlar bakın burayı dikkatli dinleyin. Şimdi bakın bir, iki, üç. Yani şurada, şurası dördüncü bloğa bir tane şundan koyacağız. Sonra bir, iki, üç, dört. Yani şuraları kapatıp dördüncü yere şunu yine koyacağız. Sonra böyle gidin gidin gidin. Bakın şurada bir, iki, üç. üç oldu. Tam şuraya bir tane daha koyacağız. Ve tırımız neredeyse bitti. Şimdi son olarak da arkadaşlar tırımızın önündeki şeyleri yapacağız. Hemen yapalım. Buraya gelip lamba. Olmazsa olmazsınız. Oraya niye şey koydum anladınız? Çünkü ışık veriyor. Arkaya da şuraya, şuraya ve şuralara, şuralara kızıltaş blok, şuralarda altın blok ama çevirip böyle. Gördüğünüz gibi tırımız oldu. Ha bir de plaka yapmak istiyorsanız gelip şuraya mesela adınızı falan yazabilirsiniz. İsterseniz böyle de koyabilirsiniz. Tırımız bitti. Az önce niye sesim kapalı derseniz ablamın tarafından baskına uğradı. O yüzden ama ben oralarda zaten o kadar ciddi bir şeyler olmadı. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.